Ali Yılmaz.
Evet.
Neredesin şu anda?
Burası Sagüliyet'in suyu.
Evet.
Oh, ellerimde üşüdü.
<laughs> Üşüdü.
Oy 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 oy.
<laughs> Eline 2 saniye 10 saniyede mi üşüdü elin ya?
Oy oy oy. Aynen bak şimdi suyu doldurdum.
Ha?
Bak buzdolabı böyle su. Burada bak. Bak şimdi.
Hay maşallah.
Suyu doldurdum.
Ha?
Bir dakikada buz oluyor bak.
Evet.
Bak. Bu içindeki su buz oluyor arkadaş.
Öyle mi?
Aynen. Hay maşallah maşallah.
Evet.
Evet. Evet bu Sagüliyet'in suyu.
Evet.
Evet.
Sagüliyet'in suyu.
Sagüliyet'in suyu.
Vallahi 3 saniye, 2-3 saniye tutma imkanın yok.
Kardeşim 2 saniye elini tutamıyor. Ama bir yudum iç ola, bir yudum insan içeride. Ha, iç.
Ha içiyorum.
Oh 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 oh. Oy. Maşallah. Maşallah maşallah.
Elimi tutamıyorum elim. Bak şu anda mahvoldu elim.
Evet. İşte burası da böyle Sagüliyet'in suyunun aslıları.
Ansları.
Evet. Doğru.
Buradan
Burası da orman, köknar ağaçları böyle.
herkese selam.
Bakıyorsun buradan bu tarafa geliyorsun, geçiyorsun dağlara, Sepegere burası.
Evet.
Burası da Sepegere. Şimdi buradan gidiyoruz biz dağa. Eğer tapam tutarsa gideceğiz.
Bu yoldan gidiyoruz. Dağa gideceğiz.
Heh.
Abimin eğer yok.
Tapası tutarsa. <laughs>
Şeyi tutarsa gideceğiz abimin. Ne diyeyim? Ayakları giderse beraber gideceğiz nasip olursa.
Giderse. İnşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Ben aha alıyorum. Bu da bizim şeyimiz.
Ali Yılmaz güzel tavaları yedikten sonra yayladan çıktık.
Terimiz kurumadı.
Terimiz kurumadı. Ben tam dağın altına kadar yaya yürüdük böyle. Bayağı bir yürüdük.
Şu an dağın altında oturuyoruz.
Tam dağın altındayız şu anda.
Bak şu çamları bir göster, onlara bir çeksene, şu dallara bak.
Çekeyim dur. Şu anda şu zirveye çıkacağız işte. Oradan da yukarıya bir
Hay maşallah.
Evet. Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Bizi yaylalar parklar arkadaşlar.
Ve de seneye davar alacağız ya, işte kendimizi kontrol ediyoruz.
Deneme yap.
Denemedeyiz. Volkan'la hep ev yapmışım.
Evet, şu anda Ziyaret Dağı'nın önündeki Uşhumi Yarbaşı Narlık ait öküz yatağı diyelim buraya. Oradayız. Ali Yılmaz, ses ver bakalım oradan.
Hey!
Bizim
Küçük dağdayız işte bak.
küçük dağ burası. Şu anda 2500 falan. 2500, 2450 rakımdayız. Tabii bütün her yer önümüzde şu anda. Evet, küçük göllerdeyiz şu anda. 2200 falan burada. Kendiliğinden oluşan doğal bir göl ve dilsiz kuzular ve çoban. UŞHUM Yaylası şu anda.
Ha burada bir şey mi boğmuşlar ya? Ha? Yok yok, hayvan geçmiş hayvan. Ha.
Selamünaleyküm hemşerim.
Aleykümselam. Selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neydi senin adın ya? Unuttum.
Evet.
Mehmet Usta, yine karşılaştık yine.
İyi, hoş geldiniz.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Nasılsın?
Sağ olun.
Zor köyünün çobanı değil mi?
He, zor köy.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Maşallah. Böyle geldik, yürüdük, geziyoruz dağları böyle.
Geziyoruz ya. Antrenman yapıyoruz.
Yürüyerek mi geldin?
Aşağıdan yürüdük, aşağıdan ta aşağıdan, oradan üstten gidiyoruz.
Çok iyi ya.
Aha. Nasıl gidiyor? Geçen sene gene burada ben seni çekmiştim.
Karşılaşmıştık ya. İyi ya, ne bileyim işte otlak da iyi, fena.
Şu anda küçük yollar 2200 falan rakımdır. 2200 falan. Mehmet Çoban ve Dilsiz Kullar'la beraberiz. Ali Yılmaz ve bu da Yeriş miydi?
Yeriş.
Yeriş, ağzını yerim ben senin. Bu da Yeriş. Yeriş bu çok şahane bir köpek. Benim arkadaşım oldu.
O biraz da iyiymiş ya.
Ve
Asılınkiyle kapışmıyorlar bizim çıkmaz.
O çıkmıyor yani. Çıksa bir de kapışırlar da. Aslında bir şey yapıyor ya orada. Yukarıda bir bağlatma bir şey.
yat oğlum.
Ha orada duracakmış. Duruyor orada kaç gündür.
Değil mi?
He.
Hayvanlar da orada.
Mehmet Usta, Allah'a emanet ol.
Hadi güle güle efendim.
Haydi hoşça kal dayı.
Sağ olun. Güle güle.
Evet, dilsiz kullar. Şu küçük yollar. Mevki. Yani zirvelerdeyiz daha doğrusu. Zirveler bizden soruluyor herhalde. Son yıllarda. Evet, yanımda Kovboy var. Kovboy. Düşüncelerini alayım. Yoruldun mu? Bugün bayağı bir yürüdük.
Bugün burada
He? <laughs>
ne?
Evet.
Bizi de tanımadılar ha.
Evet.
Yabancı gördüler bizi. Epeyce malım. Emine bak.